İngiltere'nin köklü kulüplerinden Arsenal tarihinde hiç Şampiyonlar Ligi kupası kazanamadı. Ayrıca İngiltere Ligi'nde de son iki sezonu Şampiyon City'nin arkasında bitiren Arsenal, Premier Lig'de şampiyon olduğunda tarihler iki bin dördü gösteriyordu. Bugün F C yirmi beşte Arsenal'ın başına geçiyorum. Amacım Arsenal'da Premier Lig kupasını ve Şampiyonlar Ligi kupasını aynı sezonda kazanmak. Dediğim gibi bu iki kupayı da tek sezonda kazanmaya çalışacağız arkadaşlar ama videoya geçmeden önce yanında görmüş olduğunuz gibi bu videoya hype puanı vermeyi unutmayın. Bu sayede videolarım daha fazla kullanıcı öne çıkar. Ayrıca yüz bin abone olmama destek vermek için abone olursanız sevinirim. Bu videoya sizlerden tam iki bin like bekliyorum ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugün Arsenal'in teknik direktörüyüm. Arsenal'in mevcut kadrosunu ilk on birini ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kulüp uzun zamandır Premier Lig kupası kazanamıyor arkadaşlar. En son kazandıklarında ben yarım yamalak hatırlayabilirmişim yani. Daha yeni doğmuşum, o zamanlardan kupa kazanmışlar arkadaşlar. Bugün Arsenal'in teknik direktörü olmamın en büyük amaçlarından bir tanesi Arsenal'i tekrardan Premier Lig kupasıyla kavuşturmak. Sevgili Arsenal kulübümüzün de bir sıkıntısı var arkadaşlar. Bu kulüp İngiltere'nin dev kulüplerinden, en büyük kulüplerinden birisi olmasına rağmen hiç Şampiyonlar Ligi şampiyon olamamış. Yani taraftarlar Şampiyonlar Ligi kupasını hiç görmemiş arkadaşlar. Ve abi İngiltere'nin en büyük altı kulübünden biriyiz. En köklü kulüplerinden birisiyiz. Bugün Arsenal'e kesinlikle bir Şampiyonlar Ligi kupası kazandırmaya çalışacağız. Ama bu ilk on birle olmayacak. Bu ilk on bire birkaç tane takviye yapmak zorundayız. Bu arada her sezon maksimum iki transfer yapabileceğiz. Her sezon iki transfer yaparak yaparak takımımızı, ilk on birimizi güçlendireceğiz. Şimdi defans hattımız çok iyi. Onun dışında Calafiori sol bek. Calafiori'yi bu sezon transfer ettiler ama onu stoper olarak transfer etmişlerdi. Bir anda Calafiori sol beke evrildi. Ben bunu anlamadım abi. Biz bu videoda Calafiori'yi stoper rotasyonumuzda kullanacağız. Ya bu da demek oluyor ki bir sol bek transferi yapacağız. Ardından da arkadaşlar Declan Rice, evet çok iyi bir defansif orta saha oyuncusu ama onun yanında Jorginho oynuyor. Jorginho aktif olarak ne yapıyor, nasıl formda mı bilmiyorum ama biz buraya yine Jorginho yerine bir defansif orta saha transferi yapacağız ve iki transfer hakkımızı dolduracağız. Onun dışında değil, onun dışında muhtemelen niye Havertz yerine santrafor almadık diyecek olabilirsiniz. Havertz yerine sonraki sezon bir santrafor alalım çünkü bu sezonu Kai Havertz'e çıkartabiliriz. Yani en azından bu sezon bu hücum hattı bize rahatlıkla idare edecektir diye düşünüyorum. Ama şu dediğim iki noktaya bir an önce transfer yapmak zorundayız. İlk sezonki transfer bütçemiz de yüz yirmi üç milyon euro. Bu bütçe umarım bize yeterli olur. Zaten iki transfer yapacağız. İlk transferimiz sol bek transferi olacak arkadaşlar. Sol beke Federico Di Marco'yu transfer edeceğim. Şu an bizim formasyonumuza uyan bir oyuncu değil ama uyduracağız abi. Bir şekilde Di Marco'nun bonservisini almamız lazım abi. Kırmızı takımımı da giydim. Kırmızı sweatshirt'ümü, kırmızı eşofman altımı giydim. Görüşmeye geldik Inter'le kırk beş milyon euro teklif ettim. Bakalım ne diyecekler. altmış üç milyon euro istiyorlar. İnanılmaz abi. Bu kadar veremeyiz. Bu kadar veremeyiz. Bir şeyi abartma. elli milyon euro veririm abi. Benden çalışır. altmış üçte ısrarcılar gibi duruyor. Abi elli yedi milyon euroya kadar düştük. Hadi ya bir şey yap. Güzel.
Yani kötü bir anlaşma. Ben daha ucuza almayı beklerdim ama yapacak bir şey yok. Bizi hem hücumda hem de defansta rahatlatacak A plus kalitede bir sol bek transferi yaptık. Ve hemen yeni transferimizi de sol beke yerleştirdik arkadaşlar. seksen dört overall'a sahip Di Marco defansımızın kalitesini arttırdı. Yine bir defans takviyesi, bir defansif orta saha getireceğiz. Defansif orta sahaya da Premier Ligi bilen bir ismi getirmek istedim. Newcastle'dan Bruno Guimaraes'i almaya çalışacağız ama bütçemiz yetmeyebilir. O yüzden bu transferi yaparken bir takas yoluna başvuracağız arkadaşlar. Kimi verebiliriz? Mesela Thomas Partey'i verebiliriz abi. İyi bir takas olur. Onun dışında Merino da varmış takımda ama Merino defansif orta saha oynamıyor diye biliyorum. Ona bir bakarız. Bence ilk öncelikle Jorginho'yu takasta vermeyi deneyelim. Jorginho'nun piyasa değeri yirmi milyon desek şöyle bir kırk iki kırk beş versek bence kabul edecekler ya. Ne diyorsunuz? Kabul edin, elli sekiz istediler. Çok istediler. Düz elli milyon euro kabul ederlerse alırım ama. Düz elli milyon euroyu kabul edin, alalım. elli dört yeterli oluyor galiba ya. Yani bizim için yeterli oluyor ama biraz daha fiyatı indirmek istiyorum arkadaşlar. elli ikiye falan çeksek gayet iyi olabilir. elli iki milyon euro artı Jorginho transferimizi kabul ettiler. Brezilyalı defansif orta saha futbolcusu da arkadaşlar Arsenal formasını giydi. Elimizde bulunan bütçeyle çok iyi bir transfer dönemi geçirdiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Yeni ilk on birimiz bu şekilde. Guimarães takviyesi yaptık buraya ve sol beke de Di Marco gibi bir ismi getirdik arkadaşlar. Bu takım Premier Lig'de üst sıralara zorlayacak yani. İlk sezon hedefimiz bence birinci ve ikinci sırada ligi bitirmek olmalı. Yedek kulübemiz çok sıkıntılıymış. Onu biraz geç fark ettim abi. Yedek kulübesinde kaliteli bir isim yok. Şöyle yapsak bir şekilde yedek kulübesini en azından toplayabildik. İlerleyen sezonlarda yedek kulübesine takviyeler yapmak zorundayız. Onun dışında bu videoda Arsenal'le kanat oyunu taktiksel vizyonunda mücadele edeceğiz. Çünkü kanadımızda Bukayo Saka ve Gabriel Martinelli gibi isimler var. Yani beklerimiz de iyi. Üstelik Di Marco transferi yaptık. Kanat oyunu taktiksel vizyonu bizim için uygun olacak. Onun dışında takımda gelişmeye en açık isim yirmi iki yaşındaki Bukayo Saka. Daha şimdiden seksen sekiz overall'u var. Biz ona güzel bir antrenman planı yaptıracağız ve ilk sezonda amacım Saka'yı doksan overall'un üzerine çıkartmak. Burada görmüş olduğunuz diğer futbolcularımız arkadaşlar en uygun antrenmanı yaptırıyorum. Bir şey de merak ettiğim için bakacağım. Bu Merino defansif orta saha olmuyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi defansif orta saha yapamıyoruz Merino'yu. Merkez orta saha yedeği olsun abi. Odegaard'ın bir yedeğine ihtiyacımız vardı zaten. Merino iyi bir yedek oyuncusu. Odegaard da seksen dokuz overall. Odegaard'ı da şöyle güzel bir antrenman planı hazırlayıp sezonumuza hazır olacağız. Oyun kurucu antrenmanı yaptıralım. Ve evet, bu kadar. Arsenal'le ilk sezonumuza hazırız. Unutmayın, bu videoda hedeflerimiz Arsenal'le Premier Lig şampiyonu olmak, ayrıca Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak. Hemen ilk sezonumuzun sonuna geçelim. Arsenal'le ilk sezonumuzun sonuna geldik ve Premier Lig'de şampiyon olmuşuz. dört puan fark atmışız Manchester City'ye ve şu an bir challenge'ımızı tamamladığımızı düşünebilirsiniz. Ama Şampiyonlar Ligi'de kazanmak zorundayız arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turunda Borussia Dortmund'a elenmişiz. Bizim bugünkü challenge'ımız Arsenal'le Premier Ligi ve Şampiyonlar Ligi'ni aynı sezonda, tek sezonda kazanmak. O yüzden şu an hiçbir challenge'ımızı başarmadık. Premier Ligi kazandık. En azından Arsenal taraftarının desteğimiz, desteğini arkamıza aldık arkadaşlar. İlk sezonda bu kupayı kazanabileceğimizi hiç düşünmüyordum. Bir oyuncuların performanslarını merak ediyorum. F A Cup veya Carabao Cup kazandık mı? Ona da bir bakalım arkadaşlar. Maalesef buralarda yokuz. Bir de Şampiyonlar Ligi kazansak gerçekten video ilk sezonda bitecekti ama Şampiyonlar Ligi'ni kazanamamışız. Şampiyonlar Ligi'nde Nuri Şahin'li Borussia Dortmund'u elenmişiz arkadaşlar. Oyuncularımızın overall'ları bu şekilde. Çok gelişen oyuncularımız var. Saliba seksen dokuz overall olmuş. Odegaard doksan, Bukayo Saka doksan, Martinelli de üç overall birden yükselerek seksen altı overall olmuş. Peki Arsenal'in en golcü oyuncusu kim arkadaşlar? Bakıyoruz, Gabriel Martinelli yirmi dokuz gol atmış. Bukayo Saka yirmi gol on üç asist. Kai Havertz de santrafor olmasına rağmen yalnızca on sekiz gol atabilmiş. Buraya daha kaliteli bir santrafor getireceğiz. O da ikinci sezonumuzda olacak. Bu arada Di Marco sol bek olmasına rağmen on gol altı asist yapmış. İnanılmaz bir sol bek aldık arkadaşlar. Odegaard'ın da sekiz gol on üç asisti var. Diğer oyuncularımızın performansları da bu şekilde ve hemen ikinci sezonumuza geçelim. İkinci sezonumuza geçtik arkadaşlar. Premier Lig şampiyonu olduğumuz için iki yüz altmış beş milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Yeniden hatırlatıyorum. Bu videodaki challenge'ımız Premier Ligi ve Şampiyonlar Ligi'ni aynı sezonda tek sezonda kazanmak arkadaşlar. Bu zor bir challenge ama bunu başarmaya çalışacağız. Merak etmeyin. Şimdi Arsenal'in ilk on birine bakalım. Bu ilk on birde takviye yapılacak bölgeler lazım. Kai Havertz artık yedek kulübesine geçecek. Buraya çok kaliteli bir santrafor getireceğiz. Diğer transfer hakkımızla da Ben White yerine bir sağ bek getirmek mantıklı gibi gözüküyor. Aslında seksen beş overall var. O kadar da kötü sayılmaz ama bilemedim. Diğer hakkımızda da bence yedek kulübesine takviye yapalım ya. Ben White ilk on birde kalsın arkadaşlar. Ben White'dan vazgeçtim. Calafiori de seksen iki overall olmuş. Sağ bek yedeğimiz var. Defansif orta saha yedeğimiz o kadar da kaliteli değil. Elimizde yalnızca Thomas Partey bulunuyor. Ve Partey yaşlı bir oyuncu. O yüzden bir defansif orta saha yedeği getirmek bence mantıklı. İlk olarak defansif orta saha yedeğimizi getirelim. Brighton'dan yine İngiltere Premier Lig'den Mats Wieffer'i almaya çalışacağız. Kendisi genç bir futbolcu. Daha yirmi beş yaşında, seksen iki overall'a sahip, kırk dört milyon euroluk bir teklifle Brighton'ın kapısını çaldık ve direkt kabul ettiler. Yedek defansif orta sahamızı takımımıza getirdik. Ve gelelim santrafor transferine arkadaşlar. İtalya'ya uçtum ve Arsenal'e Victor Osimhen'i getirmeye çalışacağım. Galatasaray'la olan kiralık sözleşmesi sona ermiş ve Osimhen Napoli'ye dönmüş ve Napoli'de oynamayacağını herkes biliyor. Kendisi de zaten ağzıyla dile getirmişti birçok kez. Napoli'den ayrılmak istiyor arkadaşlar Osimhen ve Premier Lig'de Arsenal'e yakışır abi Osimhen. Böyle bir transfer yapabiliriz. yüz yirmi milyon euro teklif edeceğim Osimhen'e Napoli'ye. yüz yirmi milyon euro teklif edeceğim Napoli'ye Osimhen için. Bakalım kabul edecekler mi arkadaşlar? Anında kabul ettiler. Pazarlık bile yapmadılar. Victor Osimhen'i Arsenal'e getirdik. Osimhen'e de güzel bir forma numarası verelim. on numaralı formayı giyiyor şu an abi. Kesinlikle dokuza dokuzu giysin yani. Gabriel Jesus sen oradan bir çık kardeşim. Ve on numaramız boşta şu an ya. on numarayı kime versek?
Odegaard sekizi giyiyor. Martinelli kaç giyiyor? on bir. Tamam, Martinelli yeni on numaramız sensin, haberin olsun. Geçen sezonda çok iyi goller atmıştı. En golcü oyuncumuzdu Martinelli ve on numaralı formayı hak ediyor arkadaşlar. Hemen ilk on birimizi düzenleyelim. Kai Havertz artık yedek kulübesine geçiyorsun ve yerine Osimhen'e teslim ediyorsun. Güzel bir şekilde Osimhen'i buraya yerleştirdik. Wifer'ı hemen şöyle koyalım arkadaşlar yedek kulübesine. Ee, onun dışında Thomas Partey'i de buraya koyabiliriz. Veya Vieira'yı koyalım çünkü yedek kulübümüzde ofansif orta saha yedeğimiz yok. Yani Odegaard'da bir şey olursa burada ofansif orta sahada oynayabilecek kimse bulunmuyor. O yüzden Vieira yedek kulübesinde kalabilir. Bir diğer sıkıntı bizim yedek kalecimiz yok arkadaşlar. Yani en iyi yedek kalecimiz altmış dokuz overall'a sahip. Umarım az kalecimiz David Raya'ya herhangi bir şey olmaz. Herhangi bir sakatlık geçirmez. Yoksa sezon bayağı bir kötü olacak bizim için. Şu an elimde seksen üç milyon euroluk bir transfer bütçesi kaldı. Bu bütçeyle de Arsenal'de sözleşmesi biten birkaç tane oyuncu var. Bunların sözleşmelerini yenileyeceğim. Evet, Arsenal'le ikinci sezonumuza hazırız. Victor Osimhen'i Premier Lig'e Arsenal'e getirdik. Ve son bir kez daha hatırlatacağım arkadaşlar. Bu videoda Premier Ligi ve Şampiyonlar Ligi'ni aynı sezonda kazanmaya çalışıyoruz. Bakalım ikinci sezonda bunu başarabilecek miyiz? Arsenal ile ikinci sezonumuzun da sonuna geldik arkadaşlar ve ligde yine şampiyon olmuşuz. Bu sefer Liverpool ikinci olmuş. Liverpool'a da bayağı bir fark atmışız. Bu arada ben bu Arsenal videosunu çekerken Şampiyonlar Ligi'ni kazanırız da Premier Ligi nasıl kazanacağız diye düşünüyordum ama Premier Ligi iki sezondur kazanıyoruz. F A Community Shield maçımız da vardı. F A Community Shield'ı da kazanmışız. Emirates F A Cup'ı Tottenham kazanmış. Carabao Cup'ı da Manchester City kazanmış. Finalde bu kupayı Manchester City'ye kaybetmişiz. Ve en önemlisi Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi lig etabını yedinci sırada tamamlamışız. Ama son on altı turunda Roma'ya elenmişiz. Şaka mı? Abi Roma'ya nasıl elendik ya? Bu finalde Paris Saint-Germain, Atletico Madrid var. Biz Roma'ya elenmişiz. İnanılmaz. İlerleyen sezonlarda var ya, giderim Şampiyonlar Ligi'ni kazanırım. Premier Lig'de yedinci sırada falan tamamlarım. Kesin böyle bir şey yaşanacak bu videoda. Bakalım ilk on birdeki futbolcularımızın overall'ları neler? Abi neredeyse herkes doksan overall'a ulaşmış. Bu arada takımda Ben White yok. Ben White gitmiş. Abi Ben White'a niye serbest kalma bedeli koydunuz? Sevgili Arsenal yönetimi. Kaça gittim Ben White? seksen yedi buçuk milyon euroya Real Madrid gelmiş. Ben White'ı elimizden almış. En azından üçüncü sezonumuzda transfer yapmamız gereken yer belli oldu arkadaşlar. Bakalım Victor Osimhen kaç gol kaç asist yapmış arkadaşlar. Osimhen sadece on beş gol mü? Abi şaka yapma. Havertz'in bile on altı golü var. Bu arada Havertz oynamış zaten çoğunlukla ya. Ondan dolayı. Evet, neredeyse sürekli Kai Havertz'i oynatmış oyun. Ama Osimhen de oynama süresinden memnun. Büyük ihtimalle Osimhen sezon içinde sakatlandı arkadaşlar. Yoksa Kai Havertz bu kadar düzenli forma şansı bulamaz. Bu arada Bukayo Saka otuz iki gol, Martinelli de yirmi iki gol atmış. İkinci sezonumuzda böylelikle tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakalım üçüncü sezonumuzda neler yapacağız. Üçüncü Sezonumuza geçtik ve transfer bütçemiz sadece yüz on dört milyon euro. Ya sevgili Arsenal yönetimi, ben bu sezon çok kaliteli bir sağ bek getireceğim. Bütün parayı o zaman sağ beke gömeceğiz çünkü üçüncü bir transfer hakkımız yok. Abi hiçbir yere transfer yapamayız kalan paramızla. Bu sezon yalnızca bir sağ bek transferi yapacağız arkadaşlar. Belki yedek kulübesinden birkaç isim satabiliriz. Belki de bu sayede gayet iyi transfer bütçesi elde edebiliriz ama öncesinde bir sağ bek transferimizi tamamlayalım. Sağ bekim Yankuto abi. Yani elimdeki bütçeyle Yankuto'yu alabiliyorum. elli altı milyon euro ve yetmiş milyon arasında bir fiyata satın alabileceğimizi söylüyorlar. Gidelim bakalım Atletico Madrid bizden ne diyecek? Tam şöyle bir elli üç milyon elli dört milyon euro teklif ettim. Bakalım ne diyecekler? elli beş nokta altı istediler abi. Tamam, gayet iyi bir fiyata. Büyük ihtimalle bu transferi tamamlayacağız. Fiyat azalttım yanlışlıkla. elli dört buçuk. Ne diyorsun buna bakalım Angelo e, Simeone. Kafam karıştı abi, kabul etti. Ama bu arkadaşın maaşı da çok uygunmuş abi. Şöyle bir yüz versek haftalık gelecek büyük ihtimal. Hatta koşa koşa gelecek. Evet, Yankuto maaş teklifimizi de kabul etti. Bu transferi gayet uygun bir fiyata tamamladık. Büyük ihtimalle bir mükemmel anlaşma animasyonu izleyeceğiz burada. Çünkü çok iyi bir fiyata aldığımı düşünüyorum. FIFA ratingi A, yani mükemmel anlaşma. Yankuto'yu sağ beke yerleştirdiğimizde elimizde yaklaşık elli milyon euroluk bir bütçe kaldı. Bu elli milyon euroluk bütçeyle de arkadaşlar bence bir ofansif orta saha yedeği getirebiliriz. Odegaard'ın yedeği yok arkadaşlar. O yüzden ofansif orta saha yedeği şart gibi gözüküyor. Ofansif orta saha yedeği olarak da Sebastian Szymański'yi transfer etmek istedim. Szymański'nin sözleşmesi on bir ay içinde bitiyor ve bütçemize uygun bir transfer yapabiliriz. Hemen Mourinho hocamla konuşmak için İstanbul'a kadar geldim arkadaşlar. Şöyle bir yirmi dokuz milyon euro teklif edeceğim Fenerbahçe'ye bu transfer için. Bizden defansif orta sahamız Matt Wifer'i istedi Jose Mourinho. Böyle bir teklif yok hocam. Gel istersen şöyle düz otuz milyon euroya anlaşalım. Sana fazladan bir de para verdim abi. otuz nokta yedi. O zaman pazarlıksız bırakmayalım. Mourinho ile gelmişken sohbetimiz uzasın abi. otuz buçuk milyon euro teklif ettim ve Mourinho bu teklifimi kabul etti. Szymański hamlesiyle yedek kulübemizi güçlendirdik. Yeni transferimiz Szymański'yi de şöyle yedek kulübesine yerleştirdiğimizde güzel bir yedek kulübesine sahip olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında ilk on birimizde bu şekilde. İlk on bire Yankuto hamlesi yaptık. Yankuto daha yirmi dört yaşında ve kendisini geliştirebileceğimizi düşünüyorum. Takımda hücum hattımız efsane. Orta sahalarımız yavaş yavaş gelişiyor. Defans hattımız zaten güzel arkadaşlar. Fena değil. Bence iyi bir takımız. Umarım bu sezon Premier Ligi ve Şampiyonlar Ligi'ni aynı anda kazanabiliriz. Üçüncü sezonumuzun sonuna geçelim. Üçüncü sezonumuzda Premier Lig'de şampiyon olarak tamamlıyoruz. Abi Arsenal'le üç sezon üst üste Premier Ligi kazandım. F A Community Shield'a bakalım. Community Shield'ı Tottenham'a kaybetmişiz. F A Cup'a bakalım. F A Cup'ı Chelsea kazanmış. Carabao Cup'a bakalım. Carabao Cup'ı da Chelsea kazanmış. Gelelim Şampiyonlar Ligi'ne arkadaşlar. Premier Lig'de şampiyon olduk. Şampiyonlar Ligi'nde de şampiyon olursak challenge'larımızı tamamlayacağız. Lig etabını sekizinci sırada tamamlamışız. Son on altı turunda P S V'yi elemişiz. Çeyrek finalde Leverkusen'i elemişiz. Yarı finallerde de Inter'i elemişiz ve finaldeyiz. Finaldeki rakibimiz Real Madrid arkadaşlar. Herhangi bir kırpma biçme yok. Direkt buradan hayır'a basıyorum. Takvime gidiyorum. Yorumlara yazıyorsunuz abi çünkü sürekli. O benim hoşuma gitmiyor. Yapmadığım bir şeyden dolayı beni suçladığınız için şu an direkt hiçbir şeyi kat yapmadan editör arkadaşıma da burada sesleniyorum.
Herhangi bir kırpma biçme yapmadan final maçına beraber çıkalım. Seçkin zorluğundayız. Odegaard yok. Bak yine kırpma biçme yok. Sadece Odegaard'ı ilk on birden çıkartacağım. Szymański'yi buraya koyacağım abi. Hemen şöyle Odegaard'ı da yedek kulübesine şöyle Vieira yerine koyalım. Hala kırpma yok abi videoda. Taktiksel görünümde bu maçın sonuna geçeceğiz. Hazırsanız Şampiyonlar Ligi finalinde maçını hızlı simüle ettim. Abi finali bir sıfır kaybettik. Şimdi de yoruma şey yazacaklar abi, kırpma biçme olmayınca kaybediyor. Dakika elli dokuzda Real Madrid'de Fran Garcia kırmızı kart görmüş. on kişi kalan Real Madrid finalde bizi yenmiş. Golü de Endrick atmış arkadaşlar. Maalesef Şampiyonlar Ligi kupasını kaybettik. Arsenal'e hala bir Şampiyonlar Ligi kupası kazandıramadık. O yüzden videoya tam gaz devam. Ama abi en azından iki bin üç iki bin dört sezonundan sonra üst üste Premier Lig şampiyonu oluyoruz. Taraftarlara bu kupayı getirebiliyoruz. En azından müzemizi dolduruyoruz. Gelin ilk on birimize bakalım. İlk on birde bu sefer ciddi anlamda neredeyse herkes doksan overall. bir, iki, üç, dört, beş, altı futbolcumuz sadece doksan overall olamamış. Diğer futbolcularımız hepsini doksan overall. Ve bakalım bu sezon takımın en golcü ismi kimmiş arkadaşlar? Bukayo Saka kırk üç gol atmış. Osimhen de artık yavaş yavaş Premier Lig'e alışıyor. yirmi sekiz gol dokuz asist. Martinelli yirmi beş gol dokuz asist. Odegaard da on beş gol on iki asist yapmış. Burada Szymański'nin performansını merak edecek arkadaşlarımız vardır muhtemelen. Szymański de on beş maça çıkmış. sıfır gol sıfır asist ve hemen yeni sezonumuza geçelim. Abi gitgide yönetime ben para vereceğim galiba. Sadece doksan milyon euroluk bütçem var ya. İnanılmaz. Neyse ki ilk on birde eksik bölgemiz yok arkadaşlar. Herhangi bir futbolcunun serbest kan bedeli ödenmedi ve takımdan ayrılmadı. O yüzden iyiyiz. Yedek kulübesine yine takviye yapmaya devam edebiliriz. Burada aslında David Raya yaşlandı ve yerine doksan over'lık bir kaleci bulabilirsem iyi olabilirdi ya. Bir transfer listesine bakacağım arkadaşlar. Yani futbolculara bakacağım. Genç böyle doksan over'la yakın bir kaleci varsa onu David Raya'yla takaslayalım. Bizim yedek kaleciye de ihtiyacımız var. Bu sezon bir yedek kaleci alalım ve kanat yedeğimizi de güçlendirelim arkadaşlar. Trossard artık çok yaşlandı. Buraya daha genç potansiyelli bir kanat transferi yapalım. Yani kalecilerin hepsine baktım. David Raya'yla bir sezon daha idare edeceğiz. Biz yedek kulübesine de Luis Junior'u alalım arkadaşlar. Brezilyalı kaleci yirmi altı milyon euro değeri var. yirmi dokuz milyon euro teklif ettik. Bizden Zinchenko artı on dört milyon euro istediler. Zinchenko bayağı yaşlandı ve sözleşmesi de bitiyor. O yüzden bu takası kabul edeceğim. Elimizde para kalsın. Zaten Zinchenko sözleşme yenilemiyordu. Takımdan ayrılmak istiyordu arkadaşlar. Gayet iyi oldu. Luis Junior'u böyle güzel bir şekilde takaslamış olacağız. Gelelim kanat yedeğine. Hem sağ kanat hem de sol kanat yedekleyebilecek Gustav Isaksen'i buldum arkadaşlar. Lazio'da oynuyor ve kendisine şöyle bir otuz milyon euro teklif etsek alabiliriz diye düşünüyorum. Gabriel Jesus artı iki buçuk milyon euro istediler. O zaman şöyle otuz iki buçuk milyon euro teklif edelim. Direkt teklifimizi kabul etsinler. Piyasa değeri otuz yedi buçuk milyon euro olan Isaksen'i sözleşmesi bittiği için uygun bir fiyata alıyoruz. Evet, Bu sezonda yedek kulübesine takviye yaptık. Trossard'ın yerine Isaksen'e ve yedek kaleci olarak da seksen bir overall'a sahip Junior'ı transfer ettik. Yedek kulübemiz çok iyi gözüküyor arkadaşlar. Yedek kulübemizde seksen yedi overall'lık Kai Havertz var abi, siz düşünün. Szymański falan da yedek kulübemizde, gayet iyi bir yedek kulübesine sahibiz. Ve ilk on birimizde zaten mükemmel ötesi. Bu ilk on bir üç sezondur Premier Lig'de şampiyon oluyor. Şampiyonlar Ligi'nde de final gördü. Umarım dördüncü sezonumuzda iki kupayı da kazanırız. Sezonumuzun sonuna geldik. Bu sefer zorlanmışız. Sadece üç puan farkla Premier Lig'de şampiyonuz. dört sezondur İngiltere Ligi'ne bir hakimiyet kurduk. Community Shield'a bakalım. Community Shield'ı Chelsea kazanmış. F A Cup'ı biz kazanmışız. Güzel abi. İngiltere'de kazanmış olduğum bir başka kupa Carabao Cup'a bakalım. Carabao Cup'ı da Tottenham kazanmış. Burada enteresan bir Süper Kupa sonucu var abi. Real Madrid Süper Kupayı Sparta Prag'a kaptırmış. Abi Sparta Prag gidiyor, Real Madrid yeniyor. Biz finalde yenemiyoruz ya. Şampiyonlar Ligi'nde ise lig etabını yine birinci sırada bitirmişiz. Ama son alt turunda Inter elenmişiz. Şaka gibi, harbiden şaka gibi ya. Saçma sapan eleniyoruz. Hem de bir gol farkla elenmişiz. Yapacak bir şey yok. Yola devam arkadaşlar. Hala bir Şampiyonlar Ligi kupası kazanamadık. Futbolcularımızın, oyuncularımızın overall'ları bu şekilde. Artık takımda neredeyse demeyeceğim, herkes doksan overall. Yani bir şeyler yapmamız lazım. Yedek kulübesinde de takviye yapıyoruz ama Şampiyonlar Ligi bir türlü gelmiyor arkadaşlar. Martinelli yirmi sekiz gol, Bukayo Saka yirmi yedi gol, Victor Osimhen yirmi yedi gol atmış abi. Burada Osimhen'in gol sayısı çok az. Kanat oyunu taktiksel vizyonu oynadığımız için, yani başka bir taktiksel vizyona geçsek büyük ihtimalle Osimhen'in skor katkısı artacak ama kanatlarımızdan da çok iyi verim alıyoruz arkadaşlar. Odegaard'ın on üç gol on beş asisti, Guimarães'in altı gol on üç asisti var. Diğer oyuncularımızın performansları bu şekilde ve hemen yeni sezonumuza geçelim. Evet, yeni sezonumuzdayız. Bakalım nerede kalmışız arkadaşlar. Takımımız bu şekilde. Şimdi takımda doksan overall'ın altında bir isim var mı ona bakacağım. Sağ bekimiz doksan overall'ın altında ve stoperimiz Gabriel doksan overall'ın altında. Onun dışında diğer bütün futbolcularımız doksan overall ve üzeri arkadaşlar. Bu takıma nasıl bir dokunuş yaparız bilmiyorum. Premier Ligi, İngiltere Ligi'ni basit bir şekilde kazanabiliyoruz ama Şampiyonlar Ligi'nde işler istediğimiz gibi gitmiyor. Yani bunun için artık Şampiyonlar Ligi'nde böyle üst düzey oynayan futbolcuları mı transfer etsek bilemedim abi. Bakalım bütçemiz ne kadarmış? Bütçemiz yalnızca doksan beş milyon euro. İlk on birde ufak bir değişikliğe gidebilirim arkadaşlar. Ben ilk öncelikle transfer yapabileceğim yerlere ve transfer yapacağım futbolcuya karar vermem lazım. Şampiyonlar Ligi kupası deyince de akıllara Real Madrid geliyor abi. Real Madrid'in bir takımına bakalım. Buradan sulanabileceğimiz isimler olabilir. Örneğin Jude Bellingham arkadaşlar. Ve Bellingham'ın sözleşmesi on iki ay içinde bitiyormuş. Yani Bellingham'a uygun bir fiyata alabiliriz. Bir satın alma teklifi götürelim. Bellingham'la görüşelim arkadaşlar. Burada bir takas transferi yapacağız. Bellingham daha yirmi beş yaşında ve doksan dört overall'ı var. Orta sahalara geldiğimizde Martin Odegaard'ı takasta kullanabiliriz. Çünkü bütçemiz yok arkadaşlar. Her türlü bir oyuncumuzu takasta kullanmak zorundayız. Odegaard da eski bir Real Madrid futbolcusu abi. Yaşı da yirmi dokuz. Biz onun yerine daha genç bir isim Bellingham'ı almayı deneyeceğiz. Şimdi onu verdik. Üstüne de şöyle bir kırk milyon euro versek. Sonraki satıştan pay da versek. Bakalım Real Madrid bu teklifimize ne diyecek? Anında kabul ettiler. Odegaard'a karşılık Bellingham takası. Yani simülasyon performansı Bellingham'ın daha iyi olması lazım. Hem de bu takıma dediğim gibi Şampiyonlar Ligi kazandırabilecek yıldız bir isim lazım. Jude Bellingham'ı almak gayet iyi olur. Kendisi de zaten bir İngiltere'de arkadaşlar ve Arsenal'a gelecek. Buradan İngiliz taraftarlarımız da gayet sevinecektir bu transfere. Bir yandan da taraftara gaz vereceğiz arkadaşlar. Bellingham'a şöyle haftalık sekiz yüz bin euro maaş teklif edeceğiz. Çünkü Real Madrid'de şimdiden haftalık sekiz yüz yirmi bin euro maaş alıyormuş. Bayağı para vereceğiz kendisine ve teklifimizi kabul etti. Şampiyonlar Ligi kupası istiyorsak bu tarz transferlere ihtiyacımız var. Bellingham transferiyle beraber de yeni ilk on birimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Bence Bellingham buraya iyi bir şekilde yakıştı. İngiltere kendisine yeniden geri getirdik. Yani memleketine getirdik diyebiliriz. İlk on biri beğeniyorum. Saka kaptan olmuş. Saka mı olsun, Declan Rice olsun ya kaptan. Bukayo Saka daha çok genç. Declan Rice kaptanlık bandını taşıyabilir arkadaşlar. Kısa vuruşları şöyle Bellingham'a vermek istiyorum. Sağdakini de Bukayo Saka vursun. Penaltıları da bence Osimhen mi aslında? Osimhen'in penaltıları bayağı bir kötüymüş abi. Onu da Saka atsın ya, tamam. Bu sezon başka bir transfer yapmayacağız. Takımımız iyi abi, görüyorsunuz. Şu an F C yirmi beşte kurulabilecek en iyi takımlardan bir tanesini kurduk diyebilirim. Çünkü neredeyse herkes doksan overall. Yedek kulübemiz de aynı şekilde çok iyi arkadaşlar. Bu sezonumuza hazırız. Bellingham transferi bize umarım Şampiyonlar Ligi kupasını getirebilir. Cevabı sezonun sonunda göreceğiz. Sezonumuzun sonuna geldiğimizde Premier Lig'de yine şampiyonuz. Bu sefer bir puan farkla şampiyon olmuşuz. İkinci olan Chelsea seksen üç puanda, lider Arsenal yani biz seksen dört puanla Premier Lig kupasını yine sahibi olduk. F A Community Shield maçımız vardı. Community Shield'ı Newcastle United'a kaptırmışız. Emirates F A Cup'a bakalım. F A Cup'ı City kazanmış. Carabao Cup'a bakalım. Carabao Cup'ı da biz yani Arsenal kazanmış. Abi önemli olan gerçekten şu Şampiyonlar Ligi. Artık finale bari kalalım. Arsenal ile Şampiyonlar Ligi lig etabını lider tamamlamışız. Son on altı turunda Real Madrid'i elemişiz. Çeyrek finalde Napoli'yi elemişiz. Yarı finallerde de Inter'i elemişiz ve sonunda Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Şampiyonlar Ligi finalinde rakibimiz Barcelona. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzun challenge'ı gerçekten çok zor. Hem Premier Lig hem de Şampiyonlar Ligi'ni aynı, aynı anda kazanmak gerçekten zor bir challenge ve biz bu challenge'a bu kadar yaklaşmışken bu maçı oynamak istiyorum ama şöyle bir sıkıntımız var. Eğer bu maçı oynarsam ve bir yandan da kayıt tuşu açıkta kalırsa, yani kayıt açıkta kalırsa F C yirmi beş kendisini kapatıyor. Bir crash veriyor ya bir sorun var bilmiyorum. Ya F C yirmi beşten kaynaklı ya kayıt programından kaynaklı ya da benim bilgisayar artık miladını doldurdu. Çöpe atılma vakti geldi. Ondan tam emin değilim. Şöyle güzel bir haberim var. Eğer bu maçı penaltılara kadar götürebilirsem penaltıları sorunsuz bir şekilde kayıt edebiliyorum. O yüzden amacım bu maçı penaltılara götürmek. Ve başarılı bir şekilde maçı penaltılara götürmeyi başardım arkadaşlar. Penaltılardayız. Ve Barcelona'da Ferdi Kadıoğlu var. beşinci sırada Ferdi'yi görüyorsunuz. Barcelona'da beşinci sırada penaltıyı Ferdi Kadıoğlu atacak. Bizim penaltıcılarımız hazır. Hemen penaltılara başlıyoruz. Arsenal tarihi adına bu penaltıları başarılı bir şekilde geçirmek zorundayız arkadaşlar. Bu kulübün bir Şampiyonlar Ligi kupası yok ve biz kazandırmak istiyoruz. Bir de bir Bukayo Saka'yla başladık. Lamine Yamal geliyor şimdi. Lamine Yamal vurdu. Çok sert vurdu. Doğru köşeyi bildim ama doksana astı abi. Şimdi Victor Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen geldi attı abi. Çok güzel. Aferin Osimhen. Şimdi Pablo Torre. Pablo Torre ters köşeye yatırdı David Raya'yı. Bu arada gamepad'im bozuk arkadaşlar. Kalecim Şu tarafa, şu tarafa doğru gidiyor sürekli. Siz onu fark etmişsinizdir büyük ihtimalle. O benim elimde olan bir şey değil. Dediğim gibi gamepad bozuk olduğu için e, oyuncular, futbolcular sola doğru yürüyor. Şimdi göreceksiniz. Bak ben hiçbir şey yapmıyorum. Bu sefer yürümedi. Aa, şimdi yürümeye başladı. Görüyor musunuz? Hep sol tarafa gidiyor. Abi umarım biri sol tarafa vurur yani. Başka bir şey demiyorum. Şimdi kaptanımız Declan Rice geliyor. Declan Rice attı golü. Güzel. Bir tane kurtarırsak var ya, alacağız kupayı. Kupayı alacağız. Bir tane kurtaralım David Raya. Aferin David Raya. Atmamız lazım. Di Marco. Hadi lan Di Marco. Hadi lan Di Marco. Di Marco attı. İşte bu oğlum. Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyoruz. Arsenal'a tarihinde kazanamadığı Şampiyonlar Ligi kupasını kazandırdım. Ama ortalıkta kupa yok arkadaşlar. Harika değil mi? Yine bu animasyonun çözemediler sorununu. Haftalar oldu. Hala oyunda Şampiyonlar Ligi animasyonu yok abi. Boş kupayı kaldırıyor millet. Bu gerçekten kötü oluyor. Bir an önce sorunu çözmeleri lazım abi. Dünyanın en basit işi yani. Bir kodlama hatası var burada belli ki. Ortada Şampiyonlar Ligi kupası yok ama ısrarla bu sorunu çözmüyorlar. Baksanıza abi, Declan Rice boş kupayı dolaştırıyor ortalıkta. Yani kardeşim ortalıkta kupa yok. Neyse abi, biz kazandık mı kazandık. Müzeye bizim o kupa gelecek mi gelecek. Birazdan zaten otobüste göreceğiz kupamızı. Hiç sıkıntı yok. Otobüs animasyonu da geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazdan hem Premier Lig kupamızı hem de Şampiyonlar Ligi kupamızı yan yana göreceğiz. Ekstra olarak da bir de Carabao Cup eklendi oraya. Bu sezon üç tane kupa kazandık arkadaşlar. En önemlisi Premier Lig şampiyonluğu ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunun aynı sezonda gelmesi. Biz elimizden geleni yaptık. Bugünkü videoda Arsenal'a yıllar sonra Premier Lig şampiyonluğu ve tarihlerinde bir ilk olarak Şampiyonlar Ligi kupası kazandırdık ve takım full doksan over'ın üzerinde arkadaşlar. İnanılmaz iyi bir takım kurdum ve bakalım bu futbolcuların bu sezon istatistikleri nasılmış. Ee, Bukayo Saka otuz beş gol, Victor Osimhen otuz beş gol, Martinelli yirmi gol, yeni transferimiz Bellingham on dört gol, yirmi üç asist. İnanılmaz iyi bir performans. Bakalım ligde kimler gol kralı veya asist kralı olmuş, onu da çok merak ediyorum. Evet, Premier Lig gol krallığında Osimhen ve Bukayo Saka var. Osimhen birinci, Saka ikinci. Asist krallığında da Leon Bailey bulunuyor. Bellingham ikinci sırada. Gol yenmeyen maç sayısında da Filip Jorgensen lider arkadaşlar. David Raya yani bizim kalecimiz beşinci sırada. Şampiyonlar Ligi gol kralı Barcelona futbolcusu Diogo Jota on beş gol atmış. Victor Osimhen'in de on golü var. Ama asist kralı Jude Bellingham ikinci sırada da beş asistte Hakan Çalhanoğlu var arkadaşlar. Bu arada Osimhen de ilk beşe girmiş. dört asisti var. Ferdi de dört asistle altıncı sırada. Gol yenmeyen maç sayısında da Porto kalecisi Bilov beş maçta gol, kalesini gole kapatmış. Burada David Raya altıncı sırada. Sadece merak ettiğim için oralara baktım arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelmiş olalım. Videoyu buraya kadar izleyip hala abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam iki bin like bekliyorum ve sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Fark ettiyseniz son videolarda hep sizin yorumlarınıza, yorumlara gelen takımlara rebuild yapıyorum. Ha bu arada ekranda çıkan videoya tıklayarak da bir başka rebuild videomu izlemeyi unutmayın.